Arkadaşlar merhaba. Ahırın su giderini kazıyoruz şu anda. Bugünkü işimiz bu. Şurada borularımız da var. Buradan şu ilerideki yerden su, oradan çıkan suyu buradan boruya alacağız. Evet arkadaşlar, ben de boru çalışmalarına yardımcı olduğum için ara ara video çekebildim. Çünkü çalışırken video çekmem olmuyordu. Bu nedenle part part bir videolar oluşturduk. Önce kanalımızı kazdık. Sonra borumuzun yerini ayarladık. Ve daha sonrasında altına taş gelmeyecek şekilde kapatmaya başladık borumuzu. Sonrasında gayet de güzel bir çalışmamız oldu.
Tamam.
Hatta burayı eklerken ufak bir kaza geçirdik. Biraz fazla kastırmadan dolayı borumuz kırıldı.
Kırıldı. Bir yerden kırıldı.
Ama çok da etkilenen bir kırılma değildi. Tesisatımızın bitmiş hali de böyle. Buradan başlıyoruz. Arkaya kadar komple boru yerleştirildi. Sonra üstü kapatıldı. Pat patla da burayı artık bahçe şeklinde sürmeye başlayacağız. Tabii ki biraz daha kuruması gerekiyor çamurun. Çamuru olduğu için şu anda süremiyoruz. Bugünlük de bu kadardır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.